Marvel'ın iki bin yirmi altı yılında vizyona girecek şekilde planladığı Spider-Man dört filminde yer alacak olan bir karakter sosyal medyada fazlasıyla gündem oldu. Avengers Doomsday filminden sonra vizyona girecek olan Spider-Man dört filminde Zendaya'nın yerine yeni bir M J geldiği söyleniyordu. Ancak bunun tam aksine olası bir M C U Jean Grey'in filmde yer alacağı da söylendi. Peki bu işin aslı gerçekte nedir? Spider-Man'in dördüncü filminde neler göreceğimizi merak ediyorsanız beni izlemeye devam edebilirsiniz. Ben size konuyla ilgili son detayları anlatırken siz de yeni gelecek olan videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Beep, beep. Miguel, it's Peter. We got an anomaly.
Thank you, Peter. You're one of our best.
Öncelikle bir şunu belirtelim, Spider-Man'in dördüncü filmi tıpkı No Way Home gibi bir çoklu evren filmi olacak. Çünkü film Doktor Doom tarafından yönetilen ve çoklu evrenden geriye kalan parçaların birleştirildiği savaş dünyasında geçecek. Savaş dünyası ya da Battle World olarak bilinen bu dünya birbirinden farklı evrenlerden gelen parçalara sahipti. Biz şimdilik bunlara eyaletler diyelim ve bu eyaletleri yöneten birbirinden güçlü karakterler var. Mesela zombilerin yaşadığı eyaleti Zombie Scarlet Witch yönetecek. Hulk varyantlarının yaşadığı eyaleti Maestro yönetecek. Simbiyotların yaşadığı eyaleti Knull yönetecek. Filmde bu ve bunun benzeri bir sürü diyar göreceğimiz için birbirinden alakasız bölgelerde geçen yapımları izleyeceğiz. Spider-Man'in dördüncü filmi bu dünyada yani Battle World'da geçeceği için zaten çoklu evren filmi olmama ihtimali yoktu. Filmde yer alacağı onaylanan ve daha önce Stranger Things serisinde popüler olan oyuncu Sadie Sink ya Jean Grey ya da Mary Jane'i canlandıracakmış. Şimdi bu noktada oyuncunun Jean Grey'i canlandırması demek M C U'da göreceğimiz X-Men ekibinin sıfırdan inşa edileceği anlamına geliyor. Spider-Man dört filminde Jean bu yaşta olacaksa X-Men olarak ilk dönemleri diyebiliriz. Bu da Marvel'ın Avengers Secret Wars filminden sonra başlayacak olan Mutant Saga projeleri için zemin hazırlayacağı anlamına geliyor. Ancak şunu da düşünmeniz lazım. Secret Wars filminden sonra Marvel sinematik evreni reboot yiyecek ve evrende sanki en başından beri X-Men ekibi varmış gibi gösterecekler. Her zaman mutantların var olduğu bir dünya olarak baştan inşa edilecek. Yeniden başlayan evrende ise Hugh Jackman'ı Wolverine olarak görmeye devam edeceğiz. Wolverine olarak Hugh Jackman'ı görürken bu kızı Jean Grey olarak görmek sizlere mantıklı geliyor mu? Yani bana sorarsanız Marvel Jean'i bu kadar da küçük başlatmayacaktır. Hatta ben direkt olarak Marvel'ın eski X-Men evrenini M C U ile birleştireceğini düşünüyorum. Yani bu durumda M C U'daki Jean'in küçük olma ihtimali benim açımdan pek de mümkün görünmüyor. Belki başka bir evrenden gelen Jean Grey varyantı olarak Peter'ın arkadaşı olabilir. Ancak M C U'nun yeniden başlayacak ve reboot yemiş olan evreninde kesinlikle Jean'i canlandırmasını beklemiyorum. Bu kızın Mary Jane olması mevzusuna gelecek olursak burada da çok büyük sıkıntılar var. Zendaya'nın canlandırdığı karakter Michelle Jones Watson olarak biliniyordu. Yani Mary Jane Watson'ın alternatif evren versiyonu diyebiliriz. Ancak çok da alakaları yoktu. Her ne kadar karakter Watson soyadını sevmediğini söylese de M C U'da ona M J dediklerini biliyoruz. Yani Michelle Jones'un kısaltması M J olarak biliniyordu. Bu durumda Tom Holland'ın Spider-Man'ine bir Mary Jane vermek bana pek de mümkün görünmüyor dostlar. Ne yani şimdi bu kız M J iki nokta sıfır mı olacak? Marvel için o tren bence çoktan kaçtı.
Tom Holland'ın Spider-Man'ine ya bir Gwen Stacy verirler ve bir süre sonra onunla takılır ya da Zendaya ile devam eder. Bu oyuncu Mary Jane olarak karşımıza çıksa bile sadece tek bir filmde yer alabilir. Çünkü M C U'da Zendaya devam edecekse yine olmaz. Ve Marvel'ın kolay kolay Zendaya'dan vazgeçeceğini düşünmüyorum. Yani bir Peter'ın iki tane M J olmasını beklemem dostlar. Sırf çoklu evren filmi olduğu için Spider-Man'in bulunduğu eyalette başka bir Mary Jane varyantı olması çok daha mantıklı olurdu. Yani nereden bakarsak bakalım böylesi bir oyuncunun reboot yemiş olan Marvel sinematik evreninde Mary Jane ya da Jean Grey olarak yer alması bana hiç de mümkün görünmüyor. Peki madem böyle düşünüyorsun, senin tahminin nedir diyebilirsiniz. Şimdi herkesin tahmini Mary Jane ve Jean Grey olabilir ancak ben son derece farklı düşünüyorum. Şimdiye kadar Marvel'da Gwen'i canlandıran çoğu kadının saçlarının bu şekilde kızıl ya da turuncu gösterildiği dönemler olmuştu. Kızın yaşını, ten rengini ya da göz rengini baz aldığımızda bu kızın sarışın olduğu anda Gwen'i canlandırabileceğini düşünüyorum. Yani sırf gerçek hayatta saçları bu şekilde görünüyor diye filmde de bu şekilde kullanacak değiller. Ayrıca Spider-Gwen olarak yer alması filmin amacına daha çok hizmet edecektir. Filmde Mary Jane'i görmek demek filme gereksiz yere duygusallık ve ikili ilişki katmaları anlamına gelecek. Çoklu evren naneyi yemişken Peter iki gramın peşine düşmesin bir zahmet. Bunun yerine Spider-Man varyantlarının toplandığı bir hikayede Spider-Gwen olarak yeni bir oyuncu bulmalarını bekliyorduk. İşte ben de bu oyuncunun yüzde yüz şekilde Gwen olmasını bekliyorum. Marvel'ın yeni çıkardığı çizgi roman sayısı her ne kadar alternatif bir hikayeyi anlatsa da bizlere önemli detaylar vermişti. M C U Wanda varyantlarından birinin T V A'de tutsak edildiğini fark eden kişi Spider-Gwen'di. Zaten onun kolunda çoklu evrende seyahat etmesini sağlayacak olan bir cihaz vardı. Artık çoklu evren filmleri ya da Spider-Verse denince aklımıza gelen ilk karakter Spider-Gwen diyebiliriz. Bundan önceki oyuncular artık fazlasıyla yaşlandı ve tight giyip Spider-Gwen'i canlandırmaları imkansız. Gwen'in biraz daha ergen gibi gözükmesi lazım. Hatta inanılmaz bir gerçek var ama bunu şimdi burada söylemek istemiyorum. Çünkü çoğunuz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ayrıca bu sadece bir teori. Sonuç olarak koskoca sayfaların bile bu kızın Jean ya da Mary Jane olacağını düşünmesi beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Marvel'ın M C U'da geçecek yeni Spider-Man hikayelerinde zaten live action'da göstereceği bir Spider-Gwen'e ihtiyaçları vardı. Spider-Man'in dördüncü filmini son çoklu evren filmi yapacakları için bu film dışında başka bir filmde Spider-Gwen'i kullanamazlardı. Sony'nin istediği şey artık Peter Parker ya da anti kahramanlar üzerinden devam edecek bir hikaye yerine M C U ile bağlantılı çoklu evren filmleri çekmekti. Ve bunun için Gwen'i kullanmak istiyorlar. Hatta ileride bir gün Spider-Man iki bin doksan dokuz live action filmi de çekecekler. Ancak Miles Morales'i M C U'da kullanmaya karar verdikleri için onun üzerinden bir hikaye gelmesi de imkansız hale geldi. Çünkü Marvel ve Sony'nin anlaşmasına göre M C U'da kullanılan bir karakteri Sony Spider-Man Universe'de kullanamazlar. Zaten sırf bu yüzden Vulture'u kendi evrenlerinde kullanmak yerine alternatif evrenden getirmişlerdi. Daredevil Born Again dizisinde bile Miles'ın babasından bahsettiler. Dolayısıyla Gwen'i canlandıracak olan kişi Sony'nin yeniden başlatacağı sinematik evrenin başrolü olacak. Spider-Man'in dördüncü filmi Sony Spider-Man Universe'ü tamamen bitirmek üzerine kuruldu. Sony artık eski evrenden devam etmek istemiyordu ve Sony Spider-Man Universe tamamen sonlandı.
Ancak Venom The Last Dance filminde gösterilen Knull'u yenmeleri için çoklu evrendeki Spider-Man varyantlarını bir araya getirecekler. Knull'dan kurtulduktan sonra zaten Avengers Secret Wars filmi gelecek ve sadece M C U değil, tüm Marvel çoklu evreni yeniden başlayacak. Yani aslında her şirket önceden yapılan hataları ve eksikleri kapatabilmek için iki bin yirmi yedi yılında vizyona girecek Secret Wars filmini bekliyor. Marvel M C U'ya mutantları ve Fantastic Dörtlüyü getirebilmek, daha da çoklu evrene girmemek için bunu yapmak zorundaydı. Sony ise Venom filmiyle başlayan evrenin başarısız olması üzerine yeniden başlayabilmek için Secret Wars'u bekleyecekti. Tabi bu sırada Spider-Man'in telif haklarını Marvel'a satmak istiyor ama satamazsa yeniden başlayacaklar. Dolayısıyla sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi her şeye sıfırdan başlayabilmek için bu fırsatı değerlendirecekler. Bu yüzden Spider-Man'in dördüncü filmi büyük ihtimalle göreceğimiz son çoklu evren filmi olacak. Secret Wars'tan sonra belki sadece Sony çoklu evrenli Spider-Man filmlerine devam eder ama M C U'da çoklu evren kullanılmayacak. Çünkü her şeyi tadında bırakmak istiyorlar ve çoklu evrene biraz daha devam ederlerse fazlasıyla büyük bir izleyici kitlesi kaybedecekler. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.